Merhaba arkadaşlar, Safiye Kaderoğlu kanalına hoş geldiniz. Ben Rüya Kaderoğlu. Esrarengiz Kasaba çizimlerimin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Birinci bölümü izlemeyenler için açıklama kısmında linki olacaktır. Öncelikle bir duyurum var. Arkadaşlar, ben yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum. Serinin ismi E K Haber olacak. Nasıl olacak? E, biliyorsunuz televizyonlarda hep son e, son gelişmeleri aktarırlar sürekli. Biz de böyle yapacağız. Esrarengiz Kasaba ile ilgili, ilgili son gelişmeleri aktaracağım sizlere. Yani biliyorsunuzdur da yani eğlence olsun diye. Anladınız siz. E, fragmanı falan göstereceğiz. Eğer e, başlamamı istiyorsanız yoruma yazın. Başlamamı istiyorsanız da yine yoruma yazın. Ve bu arada yine çizimlere bir ile on arasında bir puan ver, vermenizi, yani yoruma yazmanızı e, be rica ediyorum sizden. Ama lütfen eski çizim, çizimlere puan vermeyin. E, sadece yeni çizimlere puan verin. Eski çizimleri kapsamasın yani puanlar. Anladınız. O zaman hemen başlayalım. Evet, bu kapağımız zaten birinci bölümü izleyenler bu kapakla tanışmıştır daha önceden. Şöyle alalım. Bu Dipper zaten önce, bunlar önceki bölüm. Ben Dipper, Mabel ve Bill Cipher'ı birinci bölümde çizmiştim. İzlemişsiniz, bilirsinizdir. İşte yeni çizimlerden biri Wendy. Burada, burada Wendy ve Soos'u çizdim. Ee, bu Wendy. Wendy pek güzel olmadı. Ama siz yani bir ile on arasında bir puan vereceksiniz. Ben, benim kararım değil. Ama ben kendime puan versem üç verirdim. Olsa, o da olsa olsa saçını güzel çizdiğim için. Ben her zaman seçtiğim bir işaretin, yani sembolün içinde adını ve e, işte şeyini e, tekerleklik işaretini çizerim. Küçük oldu tabii. Bu buz paketi ben e, buzu Wendy için düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmem artık. Buzu. Ama bence Wendy bir sıfır tekerleğinde olmalı. Neyse, gizem konusuna pek girmeyelim. <coughs> Bu da Sus. Sus çok berbat oldu. Neden derseniz görüyorsunuz e, başıyla vücudu arasında büyük bir orantısızlık var. Hiç benzemedi. Yine seçtiğim bir şekil kalemi, işte dikdörtgen neyse, içine adı ve işareti var. İşaretini de doğru düzgün çizemedim. Burada işaretini düzgün çizdim. Burada çizemedim. Saçmalığa bakın yani. O kadar bir aptal bir insanım yani. Ee, bu arada haberiniz olsun. Şimdi sizi biraz meraklandırmak için söyleyeyim. Bunu ayrıntılı çizeyim derken Soos'la ilgili bir gizem fark ettim. Bu gizemi e, sonradan çizeceğim yani. Yani çizeceğim de çekeceğim.
Belki çok sonra çizerim, çekerim. Niye sürekli çizerimde kaldım ya ben? Çizdiğim için herhalde. Belki çok sonra çekerim. Belki videonun hemen ardından çekerim. Bilmiyoruz. Evet. E, bu da işte arka kapak. Önceki bölümü izleyenler biliyordur. Evet. Bitti yani. Evet arkadaşlar, videonuz, videonu, videomuz burada sona erdi. Videoyu beğendiyseniz beğen, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir ile on, ve ayrıca bir ile on arasında bir puan vermeyi ve E K Haber serisinin gerçekleşmesini isteyip istemediğinizde yoruma yazın lütfen. Ee, hoşça kalın.